Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız.
Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız. Balıkesir Ayvalık Mutlu da satılık 301 dönüm zeytinlik, içinde 3300 adet zeytin ağacı vardır. Fiyat, 200 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan, 0 533 522 0028. Ayrıntılar için arayınız.